Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan ve herkesin rahatlıkla örebileceği güzel bir desen çalışması yapacağız. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğeniler desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize 3 ve katları artı 2 ilmek atıyoruz ve dilediğimiz lastiği ördükten sonra hemen desenimizi kurmaya başlıyoruz. Şimdi lastiğimizi ördük. Toplamda 29 ilmeğim var şişimde ve evvela desenimize geçmeden önce ön taraftan bütün ilmeklerimi görmüş olduğunuz üzere hepsini ön taraftan düz örüyorum. Bütün ilmeklerimiz düz. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi düz örelim. İlmeklerimizin hepsini düz ördük. Arka tarafa dönüyoruz ve bütün ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bütün ilmekler ters örelim hemen. Tekrar ön taraftan bir sıra düz öreceğiz ve örnek kurulumunu arkada gerçekleştireceğiz. O sebeple önden iki sıra düz ve arkadan bir sıra ters örüp arka tarafa geçeceğiz ve desenimizi kuracağız. Şimdi ikinci sıramız hepsi ters örelim. Arka taraftan ilmeklerimizin tersini ördük. Ön tarafa geçtik ve üçüncü sıra olarak ön taraftan yine bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz ve arka tarafa geçmek üzere ilmeklerimizi bitiriyoruz. 3 sıra düz örgü ön tarafa düşürmüş olduk ve arka taraftan şimdi kurulumunu gerçekleştiriyoruz. İlk ilmeği aldım. Önümdeki 3 ilmek üzerinde, bakın şu 3 ilmek üzerinde işlemimiz olacak. Birinci ilmeği düz örüyorum. Çıkarmıyorum. 1 ve 2'yi beraber örüyorum. Tekrar düz olarak. Yine çıkarmıyorum. Bu sefer 1, 2, 3 tane ilmeğimi üçünü beraber düz örerek bu sefer şişten çıkarıyorum arkadaşlar. 3 ilmek üzerinde 3 ilmek işlemimiz oldu. Yine herhangi bir sayı azalması olmadı. Birinci ilmeği düz örüyorum. Çıkarmıyorum. Arkasındaki ilmekle tekrar örüyorum. Yine çıkarmıyorum. Bu sefer 1, 2, 3 ilmeği beraber alarak düz bir şekilde örüyorum.
Üçerli gruplar halinde ilmeklerimiz sıralanacak. Birinci ilmeği düz ördüm, çıkarmadım. Arkasındaki ilmekle tekrar beraber ördüm, yine çıkarmadım. Ve 1, 2 ve bir arkadaki üçüncü ilmekle tekrar örerek şimdi çıkardım. Üçerli gruplar halinde ilmeklerimizi bu şekilde birinci ilmeği bir kez, 1 ve 2'yi tekrar, 1, 2, 3 ilmeği tekrar örerek çıkardım. Birinci ilmeği düz. 1 ve 2'yi beraber örüyoruz. 1, 2, 3'ü tekrar beraber örüyoruz. Düz olarak. Birinci ilmeği düz ördüm, çıkarmadım. 1 ve 2'yi beraber ördüm. 1, 2, 3 ilmeği beraber ördüm ve çıkardım. Birinci ilmeği düz, 1 ve 2'yi beraber ördüm. 1, 2, 3 ilmek alarak hepsini ördükten sonra arkadaşlar ilmeklerimi çıkardım. Üçerli gruplar halinde ilmeklerimizi örüyoruz. 2 ve 1, 2, 3 ilmeği beraber ördüm. Bakın 4 ilmeğim kaldı. Birinci ilmeği düz ördüm. 1 ve 2'yi beraber ördüm. 1, 2, 3. ilmeği de beraber örerek çıkarıyorum şişten artık. Son ilmeğimiz ters. Herhangi bir ilmek azalmamız olmadı ne de arttı. Şimdi ön tarafa geldik. İlk ilmeğimi alıyorum. Dikkatli izleyelim. Birinci ilmeğimi ters örüyorum. İpi alta verip bu ortadaki ilmeği örmeden şişme alıp üçüncü ilmeği ters örüyorum. Birinci üçerli grupların birinci ilmeğine ters örüyorum. İpi alta verip ilmeği alıyorum. Üçüncü ilmeği ters örüyorum. Tekrar üçlü gruba geldim. Birinci ilmek ters. İpi alta aldım. Ortadaki ilmeği örmeden alıp üçüncü ilmeği ters ördüm. Birinci ilmek ters. İpi alta aldım. Ortadaki ilmeği örmeden şişme alıp ipi tekrar üste alıp üçüncü ilmeği ters ördüm. Üçlü grubun birinci ilmeğini ters, ipi alta alıp ilmeği alıyorum. Üçüncü ilmek ters. Bu şekilde bu üçlü grup ilmeklerimizi bu şekilde örüyoruz. Bir ters, ortadaki ilmeği ip alttayken alıyorum ve bir ters, bir ters, İlmeği aldım. Tekrar bir ters. Bir ters. İpi alta alıp ilmeği alıyorum. Bir ters. Bakın son kez tekrarlıyoruz. 3 ilmeğimiz kaldı. Bir ters. İpi alta aldım. İlmeği aldım ve tekrar bir ters ve son ilmeğim ters. Arka taraftan 3. sıramız ve işlemimiz bitecek. Şimdi yine 3 ilmek üzerinde çalışmamız olacak. Birinci ilmek düz. İpi üste alıyorum. Ortadaki ilmeği yine örmeden şişe alıyorum. Üçüncü ilmeğimiz düz. Birinci ilmeğimiz düz. İpi üste aldım. Ortadaki ilmeği örmeden şimdi alıp üçüncü ilmeğim düz. Birinci ilmek düz. Örmeden aldığım ilmeği ipi üste çıkarıp tekrar örmeden alıp alta verip bu ilmeğimi, yani üçüncü ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir düz, ilmeği al, bir düz, bir düz, ipi üste alarak ilmeği al, bir düz, bir düz, ilmeği al ve bir düz. Bu şekilde yine üçerli olan gruplardaki ilmeklerimizi örüyoruz. Bir düz, ip üstteyken ilmeği al ve bir düz, bir düz, ilmeği al ve bir düz. Son ilmeğim ters. Ve desenimiz bu şekilde bitmiş oldu. Örgüye ilk başladığımızda ne yapmıştık arkadaşlar? Önden bir sıra düz, arkadan bir sıra ters ve önden tekrar bir sıra düz örerek tekrar arka tarafa geçince desenimizi tekrar kurmuş olacağız. Şimdi ilmeklerimizi artık aynı videonun başında olduğu gibi hepsini bu şekilde düz örüyorum. Arka taraftan ters ve ön taraftan tekrar düz örüyorum. Hemen ben burayı örüyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, önden bir sıra düz, arkadan bir sıra ters ve tekrar önden bir sıra düz ördük ve bakın desenimiz bu şekilde birinci sırasını tamamlamış olduk. Şimdi tekrar ben size kısa kısa bu 3 sırayı tekrar göstereceğim. Hemen arka tarafta ilk ilmeği aldıktan sonra birinci ilmeği düz ördüm. 1 ve 2'yi düz ördüm. 1, 2, 3 ilmeği arkadaşlar düz örerek ilmeklerimi çıkardım. Bir kez daha tekrarlıyorum. Birinci ilmeği düz ördüm. 1 ve 2'yi beraber ördüm düz. Bakın çıkarmıyorum şişten. 1, 2, 3 ilmeği düz örerek Bu 3 ilmeği artık çıkarıyorum. Şimdi ben size kısa kısa ikişer desen olarak göstereceğim. Şimdi arka taraftan ilk sıramızı tekrar sıra sonuna kadar örelim. Evet, arka taraftan desenimi tamamladım. Bakın üçerli gruplar oldu. Şimdi desenimizin ikinci sırasını yapıyorduk. İlk ilmeği aldıktan sonra birinci ilmeği, ilk üçlü grubumuzun birinci ilmeğini ters örüyoruz. İpi altı alıp ortadaki ilmeği, yani ikinci ilmeği örmeden şişimizi alıp üçüncü ilmeği ters örüyoruz. Bir kez daha gösteriyorum. Birinci ilmek ters, ipi altı alıp ikinci ilmeği örmeden al ve üçüncü ilmek ters. Yine ilmeklerimiz, bu üçlü üçlü gruptaki ilmeklerimizi yine bu şekilde arkadaşlar örelim. Sıranın sonunda tekrar arka tarafta buluşalım. Hemen burayı da tamamlayalım. Evet, ikinci sırayı tamamlamış olduk. Üçüncü sıramız desenimiz için son sıra. Yine burada iki tane göstereceğim. Hemen ilk ilmeği aldıktan sonra bir düz, ipi üste alıp örmeden aldığım ilmeği tekrar alıp tekrar bir düz. Birinci ilmek düz. Ortada örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıp üçüncü ilmek düz. Bir düz, ilmeği al, bir düz. Sıranın sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Ben örgümü bir miktar daha ilerletip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bakınız çok güzel çıtır çıtır bir model. Örmesi gayet kolay. Yine kabarık, hoş bir model. Arzu eden arkadaşlar şuradaki sırayı 3 değil de 5 yapabilirsiniz. O da olur. Biraz daha desenlerinizin arası açılmış olur. Arka tarafı da bu şekilde ve ön tarafına tekrar bakalım. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.